Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir buçuk saatte tavanı gördük. Bir buçuk saat içerisinde Altınay'dan tavanımızı gördük. Verdiğimiz fiyat altmış dört kırk. Malın kaymaklı yeri, kırılım noktası. Buralar kaçmaz. Gördüm affetmem. Hemen bir buçuk saatte yani on kırk birde paylaştım. Bakın arkadaşlar on bir kırk bir şey on kırk birde paylaştım. yirmi yedi Ekim. Paylaştığım nokta burası. altmış dört kırk. Kimse diyemez. Alıyor, satıyor, paylaşıyor, ondan sonra yazıyor. Hepsi burada. Ben de her şey şahitli, ispatlı. Yok bunu dedim tavan oldu. Yok şunu söyledik şu fiyatlara geldi, yok. Böyle açacaksın takır takır benim gibi kazandırdığını herkesin gözüne gözüne sokacaksın kardeşim. Herkes hayırlı bol kazançlar. Borsam yirmi yediye katıl, sen de parayı cebe yakıştır.